Evet arkadaşlar, günaydın, merhaba herkese. Alanya'dan Ermenek'e olan Alanya'dan Ermenek'e olan e, videomda, video serisinde e, çok güzel geri dönüşler aldık. Bunun yanında tabii olumlu eleştiriler olsun, şeyler olsun. Güzel bir yolculuk yaptık. O yolculuk bakıma gittiğim bir yolculuk olduğu için durup gezemedim bazı yerlerde. Şimdi eşimle Manavgat'a gideceğiz. Yalnız Manavgat'a giderken tabii düz yolu kullanmayacağız. Buradan Akseki, Akseki'den İbradı, İbradı'dan Taşağıl tarafından Manavgat'a ineceğiz. Yaklaşık bir iki yüz kilometrelik yol yapacağız. Bu yolculuğu da tabii seyir halindeyken paylaşacağız. Eşim de bu yolculukta bana katılıyor. Bunu tabii yol boyunca video çekeceğiz, konuşacağız beraber. Güzel bir yolculuk olmasını diliyorum. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. Gerek tanıdığım insanlar olsun, gerek tanımadığım insanlar olsun. Çok güzel geri dönüşler aldık Ermenek yolculuğuyla alakalı. Alanya'dan Ermenek'e gittiğimiz o seride. Şimdi eşimle birlikte bugün bir Manavgat'a gitmeye karar verdik. Ancak düz yolları tabii sevmediğim için hem de tekrar bir gezelim, Akseki tarafına çıkalım, biraz viraj yapalım. Yani lastiklerimiz de yeni zaten. Bunları biraz şöyle alıştıralım istedim. Şimdi buradan Akseki tarafına gideceğiz. Akseki'den İbradı, İbradı'dan da e, nasipse Manavgat'a ineceğiz. Taşağıl tarafından. Tünelden geçeceğiz. E, buraya kadar eşim konuştu. O da kendine bir video içerik hazırlamak için, o yüzden videoyu burada başlatmak zorunda kaldım. Zaten normalde de burada başlatacaktım. Çünkü aşağısı dümdüz yol. Biraz sıkıcı olur diye bu tarafa geldik.
Evet, onun dışında Akseki'de zaten çalıştım ben. Bir sene Akseki'de durdum. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç arası Akseki'deydim. Oraları biliyoruz zaten ama yine de düğmeli evlere falan uğrayabilirsek. Zamanımız pek yok çünkü çocuklar okulda şu an. Okuldan sonra da bir sınıf arkadaşının annesi var. Onlar çocuklarla da iyi anlaşıyorlar. O sağ olsun alacak. Biraz bakacak işte akşama kadar. Yine bir yol videosu oldu bu geziden ziyade. Size şimdiden iyi seyirler diliyorum.
I when they turn like this, I am scary. Like this. No, like, oh, okay.
Okay. I okay, I understand, but
Evet arkadaşlar. Videomuz devam ediyor. Hanıma dedim benimle birlikte işte çıkışa falan bak. Korkmazsın o zaman. Abi uzun zaman oldu. O da en son on sene önce beraber bir yolculuk yapmıştık. Anlattım zaten onları. Evet. Şimdi kısaca bir Ermenek yolculuğunda tabii bütün olaylardan hep böyle bahsettim ama içeriğinden pek bahsetmedim. Şimdi şöyle başlayalım. iki bin altı yılında bisiklet turuna çıkmaya nasıl karar verdik? Nasıl oldu bu işler? Birazcık onlardan bahsetmek istiyorum. Tabii sıkılmazsanız, dinlerseniz. Şimdi tabii lise çağlarında, ya çocukluktan beri de söylemiştim hani, lise çağlarından itibaren bu işlere girdiğimiz için zaten çocukken bile bisiklete binerdik. Ankara'daydık o zamanlar. Ankara'dan bu neydi ya? Ka- Kazım Karabekir'in orada bir şey, İskitler, İskitler. İskitlere e, gobit derlerdi o zaman. Böyle gobit ekmek var. Yuvarlak böyle şey. Ev yapımı gibi. Onun arasına yumurta, yeşil soğan, domates, tuz işte. E, isteğe göre biber falan da koyuyor. Yeşil biber. Tabii biz ortaokuldayken falan bisikletle, yani kendi normal o çocuk bisikletimle oralara giderdik. Keçiören'den oraya İskitlere giderdik sanayiye sabah. Arkadaşlarla birlikte. Buradan izlerlerse onlara da selam olsun tabii. Onlarla birlikte biz oraya gobit yemeye giderdik. O zaman o zamanın parası işte gobitle e, ayran bir buçuk lira falandı yani. Bir buçuk lira mıydı? yetmiş beş kuruş muydu? Neydi? Öyle bir şeydi. Biz onları tam da virajlara geldik ama anlatsak mı acaba? Biz onları tabii yer gelirdik mesela. Batıkent'te teyzem otururdu. Teyzemin evine bisikletle gider gelirdim. Bisikletle giderdim mesela sabahtan geze geze. Akşam oraya varırdım. Orada kalırdım bir gece. Sabahki yere çıkardım oradan. Akşam eve varırdım.
Tabii hafta sonları falan şeye gidiyorum. Gölbaşı'na gidiyorum. Keçiören'den Gölbaşı'na, Gölbaşı'ndan Keçiören'e. Ankara'yı bilenler mesafeleri bilirler yani yaklaşık otuz kilometre sadece bir tek yön. Daha sonra işe falan girdim ben o ara işte. Çalışayım diye. İşe de bisikletle gidip gelmeye başladım. Yaz dönemi tabii, okula gitmiyoruz. Sonra işte o gidip gelmelerde bir ben benim gibi böyle her seferinde bir hafta on gün boyunca bir bizden tabii yaşça büyük. Ben o zamanlar on yedi on sekiz yaşındayım belki. O benim gör, sürekli gördüğüm bir abi vardı. O da işte yirmi beş otuz yaşlarında falan. Bununla biz tanıştık yolda. Git gel böyle ahbap olduk. Sonra tabii ben ondaki bisikleti görünce benim de böyle daha böyle daha profesyonel bir bisiklet sahibi olmam gerektiğini düşünmeye başladım. Keçiören'de bir bisiklet tamircisi vardı. Vallahi yalan olmasın, adını unuttum. Bisikletlerden bahsediyoruz. Bisikletler burada. Onunla tanıştık işte, bisikleti tamir ettirmeye gittim. Sonra benim Bisan, Bisan'ın şasisi vardı bende bir tane. Alüminyum şase. Kendi bisikletim. O şasenin üstünde işte daha kaliteli, daha uzun ömürlü malzemeler almaya karar verdim. Bu sırada da tabii gidip işte Beştepe'de Atlı Spor Kulübü falan var. Orada garsonluk, komilik falan yapıyorum. Orada para kazanıyoruz işte. O parayla bisikleti toplamaya karar verdim. İşte tabii bu arada o Volkan da herhalde o abinin adı. Eğer izlerse ona da selam olsun. O fotoğrafçıydı. Af-, AFSAT mı? Ankara Fotoğraf Sanatçıları Derneği var. Oradaki, orada oraya kayıtlıydı yani. Neyse biz işte o abiyle tabii buluştuk, gezdik. Böyle bir ay iki ay falan biz onunla, Volkan abiyle muhabbet kurduk işte, arkadaşlık yaptık. İşte Ka-, Çubuk Karagöl'e gidip geliyoruz. Tabii o zaman daha yeni o şey bisiklet yok. Normal bisiklet var. Hani böyle toplama bisikletim yok. O zamanlar tabii böyle hazır bisikleti nasıl alacağım ben? Garson maaşıyla işte bilmem neyle. Elimdekini güzelleştirmeye karar verdim.
Нормально. Listen, listen. Important this helmet doesn't shake and okay. Important this helmet doesn't shake and okay. Before I scare.
No, no, not shake. No. Evet. Yine, yine karıştı. Neyse biz o işte Volkan abiyle bir iki ay böyle tabii muhabbeti sürdürdük. Sonra Volkan abi bana işte bu Çanakkale'ye, Çanakkale'yi gezme hayalinden bahsetmeye başladı bisikletle. Eğer dedim böyle bir geziye katılacaksak ben o zaman beni beklersen dedim. Ben dedim bisikleti toplayayım güzelce. Ondan sonra gidelim dedim yani. Ben gelirim dedim. O da tamam ben beklerim sıkıntı yok dedi. İşte iki bin altının Haziran ayı mıydı neydi bir şeydi. Haziran mıydı Temmuz muydu tam hatırlamıyorum. E, yazarım buralara. Zaten fotoğrafları da koyarım. Biz gitmeye karar verdik. Ben de tabii iki üç ay öncesinden bisikleti toplamaya başladım. İşte o bizim adamın adını unuttum da adam sürekli şey derdi ya, karnım ağrıyor, karnım ağrıyor falan derdi. Giderdik yanına. Neyse işte onunla beraber başladık toplamaya bisikleti. Önce ne ihtiyacımız var? Hani na-, nasıl düşük maliyette toplayabiliriz diye. Baktık elimizde Bisa'nın güzel bir şasisi var. İşte ona bir ön amortisör aldım. Galiba yanlış hatırlamıyorsam Champagne markaydı. Yine, e, vites sistemini Champagne aldık. Bunlar tabii hep yurt dışından geliyor. O zaman bile alması sıkıntı yani. Hani hazır alsan dünya para. İşte toplasan yine dünya para yani. Her türlü her türlü pahalı. Tabii biz de o zaman çalışıyoruz işte orada. Oradan aldığımızı oraya götürüp veriyoruz. Neyse biz bisikleti bir şekilde topladık. Vay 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 vay. Viraja bak. Bisikleti topladık. Ondan sonra ya oturduk bizim o Volkan abiyle planı yapmaya başladık. Çadır madır ayarladık. Tabii ben o zaman meteleye kurşun atıyorum. Annemgil falan da durum pek hani öyle çok zengin bir aile değiliz yani. Tamam çok şükür oluyordu her şeyimiz ama hani bu tarz şeylere ayıracak bütçemiz pek yoktu.
Ben Volkan abi dedim, Volkan abi ben bu dedim bisiklet topladım ama hani benim durumum bu. Ben de dedim hani pek bir şey kalmadı. Ne yapalım dedim. Ya dedi sen dedi yeter ki dedi benimle birlikte gel dedi. Şeylere dedi yazarız dedi. Harcadığımız paraları. Sana da uyarsa dedi. Bölüşürüz dedi. Sen sonra verirsin. Ben de tabii kabul ettim. Gezme, ya gezme deyince bizim için tabii akan sular duruyor. Yeter ki gezme olsun. Ondan sonra biz planlı projeyi çizdik. İşte bisikletleri Ankara'dan otobüse koyup işte Çanakkale'ye gideceğiz. Çanakkale merkezde ineceğiz. Tekrar bisikletleri tabii mandallı hepsi şeyler, tekerlekler. Söküp söküp takabiliyorsun. Tekrar işte Çanakkale'ye indik. Çanakkale'de bisikleti topladık geri. Başladık orada tura. Cumhuriyet Meydanı'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Cumhuriyet Meydanı'ndan feribotla Gelibolu'ya geçtik. Gelibolu'dan pedallamaya bir başladık işte. Eceabat'tır işte bilmem. O bütün şehitlikler, Atatürk evidir, şehitliklerdir. Hepsini her yani uğramadığımız en küçük şehitliğe bile uğradık. on beş gün falan sürdü. İşte şehitlikleri gezdikten sonra gittik şey adalara gittik. Gökçeada, Bozcaada'ya gittik. Tabi o zaman da Şarap Festivali'ne denk gelmişiz. Ta Çin'den adamlar gelmiş. Japonya'dan adamlar gelmiş. Biz de işte tabii güzel insanlarla tanıştık o ara. Bozcaada'da bir otelde kaldık. Karı koca işletiyor. Onlar bayağı iyiydi. Bayağı ilgilendiler bizle. Hani enteresan şimdi o zamanlar arkadaşlar sene iki bin altı yani. Şimdi gidiyorsun mesela köyden geçiyoruz. Millet bize hello diyor yani. Yabancı zannediyorlar. O zamanlar böyle bisikletle gezen adamı bırak, normal millet arabasıyla bile doğru düzgün gezmiyor yani. Ya da bize denk gelmedi onlar. Gezen elbette ki vardır. Biz işte Eceabat'tır, Namazgah'tır, işte oradan gez, oraya git. Nerede işte ara sıra denize giriyoruz tabii sıkıldığımız zaman. Bazen traktör falan denk geliyor. Traktörün arkasına biniyoruz işte. Onlar bizi götürüyor işte. Gideceğimiz yere kadar falan neyse. Tabii bu bizim on beş günlük süremiz içerisinde biz traktöre falan da binmemize rağmen bizim toplamda yaptığımız kilometre tabii bin iki yüz kilometre falandı. Hatta bir videoda diyorum tekerin döndüğü kilometre diye. Hani bundan bunu kastetmiştim.
Biz işte Bozcaada'ya geçtik oradan. Ee, Karaburun'du yanlış hatırlıyorum. Karaburun muydu? Karaburun'dan Gökçeada'ya mı geçtik önce? Neyse Gökçeada'ya mı? Boz, Bozcaada'ya geçtik. Yok yok, Gökçeada'ya geçtik önce. Gökçeada'da tabii geziyoruz. Gökçeada da şöyle bir yer arkadaşlar. Şimdi her köy <clears throat> her köyde farklı bir, Türkiye'nin farklı bir yerinden insanlar var. Mesela işte atıyorum Zeytinlik Köyü var. Rumlar var. Hristiyanlar mesela. Ne bileyim oraya geçiyorsun. İleride bir köy var. Kuzu Limanı var atıyorum. Orada hani Kürtler var. Lazlar var. Yani diyeceğim şu, hepsi hani hepsi böyle farklı farklı yine bizim bu coğrafyamızın insanları bizim gibi. Hani hepsi bir arada yaşıyor. Ne- Yani ben çok hoşuma gitmişti o zaman. Gittim mesela, hatta bir fotoğraf var, onu koyacağım buraya. Ee, bir inşaat inşaata tuğla taşıyorlar. Traktörü süren Rum, arkadaki iki tane işçi var. Birisi Laz, birisi Kürt. Bunlar beraber gidiyor. Bizi de hatta bizi de aldılar şeye, traktörün arkasına. Biz öyle gittik. Biz de işte orada oturduk neyse. Böyle böyle gezdik. İşte orada çamaşırhane falan var. Oraya gezdik. Akvaryum var. Hatta bir Demir Demirkan diye bir şarkıcı vardı. Onun bir klibi çekilmişti o zamanlar orada. Beach falan var böyle. <coughs> Oraları falan gezdik. Onların fotoğraflarını koyarım buraya. İşte o ara işte Gökçeada'yı Gökçeada'da kaldık mı? Bir gece kaldık galiba. Bir gece kaldık. Ondan sonra şeye geçtik. Tekrar Çanakkale tarafına geçip Geyikli tarafına gittik. Ha tamam, şimdi hatırladım. Geyikli'den de Bozcaada'ya geçtik. Neyse benim boğazım ağrıdı biraz. Ben kapatacağım. Biraz öksürüp duruyorum.